Sıçrayarak şınav hareketi bildiğimiz klasik anlamdaki e, herkesin uyguladığı şınavın en üst noktasıdır. Yani gelinebilecek en üst noktadır. E, bundan sonrası zaten çok büyük fantaziye ve animasyona girer ama e, sıçrayarak şınav hareketi de aslında fantazi hareketlerden biridir. Advanced seviyedeki biri için e, normal rutin antrenman programlarına yenilik açısından veya koordinasyonu geliştirmek, patlayıcı kuvveti geliştirmek açısından, renklilik getirme açısından son derece göze de e, hitap eden e, değişik ve çok zor bir harekettir. E, mutlaka bu hareketi uygulayacak kişinin belli bir spor altyapısı olması gerekiyor. Yoksa bile e, antrenmanlara ve spor çalışmalarına, egzersizlerine uzun süredir devam ediyor olması gerekiyor. Yoksa olağanüstü bir yeteneği yoksa yapılması gerçekten zor bir hareket. Bu harekette yerden ellerin ve ayakların aynı anda kesilmesi ve tekrar yere gelip şınav hareketinden sonra e, ardı arkasına gelen e, yerden bütün vücudun kesilmesi hareketidir. Burada uçuş safhası dediğimiz, yani e, ellerin ve ayakların yerden kesildiği sırada nefesimizi boşaltmamız gerekiyor. E, zaten anlatırken bile, gözle canlandırırken hareketin zorluğu da e, kendini gösteriyor. Hareketi hazır bir vücuda yapmazsak vücudumuzu sakatlamamız, e, hatta yüzümüzü dahi sakatlamamız e, içten bile değil. E, fakat hareket yapıldığı aşamalarda e, vücudumuza, özellikle core muscle'larımıza, yani denge kaslarımıza ve koordinasyonumuzu sağlayan vücudumuzun tüm kaslarına çok büyük bir faydası vardır. Görüldüğü gibi e, hareket gerçekten zor bir hareket. Görsel olarak da insana ne kadar zor olduğunu kendisi anlatıyor hareketin. E, bir, iyi bir spor altyapısı olmadan, yani kendimizi bu harekete belli bir dönemde hazırlamadan ve iyi bir ısınma yapmadan e, uygulamasını çok tavsiye etmediğimiz, fakat hazır bir vücuda uygulandığında ise e, gerçekten çok iyi efektler alabileceğimiz, e, çok iyi sonuçlar alabileceğimiz önemli hareketlerimizden biridir.